ÖSYM sorusu bizim onun resmi.
Abi şimdi örneklerle açıkladıkları bir şey oldu.
Aynı zamanda Münir Çelik Yayın Evi'nin o konuşmayacak. Avukat açıklama yapacak biraz.
Benim ismim Münir Çelik. Yediiklim Eğitim Bilgisayar Limited şirketinin sahibiyim. Ülkemizin gündemini son 3 gündür meşgul eden KPSS soruları çalındı, sızdırıldı, alındı gibi durumlarla kamuoyu çokça meşgul olmuştur. Bu yayın evinin sorumlusu olarak bu konuyla ilgili ilk defa basın açıklaması yapıyoruz. Sosyal medyada dolaşan 20 tane noktası virgülüne kadar aynı denilen soru asılsızdır. Öyle bir soru yoktur. Olması da mümkün değildir. Hayatın gerçeklerine aykırıdır. Yani iddia edildiği gibi biz soruları almışız, sorular bize verilmiş, böyle bir durum yok. Olması da söz konusu değil. Bu yayın evinin ve benim ki tarihimde böyle bir şey yok, olamaz da.